Ünlü psikolog ve yazar Doğan Cüceloğlu İstanbul Beşiktaş'taki evinde ölü bulundu. Alışverişten dönen seksen üç yaşındaki Cüceloğlu'nun eşi Yıldız Hacı Evliyagil Cüceloğlu, Akatlar'daki evlerinde kocasının cansız bedeniyle karşılaştı. Olay yerine gelen Beşiktaş İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri evin bahçesinde incelemelerde bulundu. İlk incelemelere göre Doğan Cüceloğlu'nun evinde düşerek hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekiplerinin evde incelemeleri ise devam ediyor. Üç çocuk babası olan Doğan Cüceloğlu, iki bin on dokuz yılının Ağustos ayında Sakarya'da kalp spazmı geçirmişti. İletişim psikolojisi uzmanı olan Doğan Cüceloğlu, kırktan fazla bilimsel makalesi ve çok sayıdaki kişisel gelişim kitabıyla tanınıyor. Mersin'in Silifke ilçesinde on bir çocuklu bir ailenin on birinci çocuğu olarak dünyaya gelmiş ve ortaokulu orada bitirmiştir. Ankara ve Kırklareli'de liseyi bitirip İstanbul Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun Cüceloğlu, Amerika Birleşik Devletleri'nde Illinois Üniversitesi'nde bilişsel psikoloji doktorasını yapmıştır. Türkiye'de Hacettepe Üniversitesi ile Boğaziçi Üniversitesi'nde çalışmış, Fulbright bursuyla Berkeley'deki Kaliforniya Üniversitesi'nde ziyaretçi öğretim üyesi olarak bir sene görev almıştır. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Fullerton şehrinde Kaliforniya Eyalet Üniversitesi'nde görev yapmıştır. bin dokuz yüz doksan altıdan bu yana Türkiye'de üniversite öğrencilerine, öğretmenlere, ana babalara ve iş adamlarına yönelik seminerler, konferanslar ve atölye çalışmaları düzenlemektedir. bin dokuz yüz doksandan bu yana kitaplarını Türkçe olarak yayınlamaya özen gösteren Cüceloğlu, Türk insanının düşünce, duygu ve davranışlarını bilimsel psikoloji kavramları içinde inceleyen kitaplar yazmaktadır.